Vallahi her yerde abone arıyoruz bakalım. Bugün Zeyve'de yeni aboneler bulacak mıyız?
Domates, biber, patlıcan. Buraya bakayım sen. Bak, of kokuya bak. Domatesteki kokuya bak.
Bunlar kaç kişi girsek acaba? 5-6 kişi girsek.
He?
5-6 kişi girsek olur diyorum.
<laughs> 7 kişiye serbest bu. Yok, tutamazsın.
Tutarım var ya.
Tutamazsın.
Kopa! Nereden yakaladın?
Dur, sapı yok, sap.
Yakaladın bir tane, iki tane.
He, onu al o zaman.
Hop.
Böcek ilacı.
Meşhur Çatalbadem numarası bu.
Of, sade maydanoz.
Şeyi de orada yapıyor. Malzeme çekimini de yapıyor. Doğru ya.
Peynirler. Soğuk suda.
Perşembe günü inşallah gidip alacağız.
Selamünaleyküm.
Selam.
Kablo.
Hoş bulduk.
Kablo basit şey.
Uzun mu olsun, çebiş mi olsun?
Kuzu herhalde daha iyi olur ya. Değil mi? Pişmesi kolay olur.
Peki canım onu hangisi olsa değişmiyor istediği.
Yani yumuşaklık yönünden.
Yumuşaklık yönünden.
Ayarlarız onu.
Neyi ayarla?
Neresinden yapıyorsun abi?
Ön koldan yaparız, arka buttan yaparız, kaburgadan yaparız. Hangisinden istersen.
Kaburga daha iyi herhalde değil mi?
Tabii. Kaburganın eti lezzetli olur. Ne bileyim ben sana benziyorum ama.
Geçen sene senin orada köfte möfte alırdı ya.
Bu karılar niye köfte sattı?
<laughs>
Karılar yedi. Ne güzel, ne güzel, güzel diyerek fakat derip gitti.
Geleceğiz şimdi yine. Geleceğiz buradan.
Karılar dedim hayatta hiç köfte görmemişim.
Of of, şuraya bak.
Şimdi ne kadar yaparsın?
Köfte görükler de öyle lezzetlisini görmeyikler.
Ya köftenin içine adam 2 kilo kıymayı 10 kiloya çeviriyor.
Yani
İçine soğanı, öteki bereki bir sürü. Biz %100 et ve baharat koyuyoruz. Başka bir şey koymayız biz. Aleykümselam.
Al bakalım parçayı.
İşte ne kadar olsun yani.
1 kilo yeter deriz.
Ha işte onu dedim.
Ha.
Şöyle kaburgadan bir keseceğim.
Kaburgadan kes bakalım da her tarafı yağ mı bunun?
İşte onu ayarlayacağız. Bizim olan bak şimdi şöyle az da budu tırancından alacağız.
Ha, tırancından al.
Şöyle ayarlayacağız. O benim işim.
Kasaptan etimizi aldık. Şimdi Erol abimizden domatesimizi alacağız.
Ama
Biber al.
Ama domates almayacağız ya.
niye?
Ya domatesle şimdi nasıl uğraşırız? Şuradan biber koyalım, soğan koyalım.
İki tane yol var. Bir tanesi biliyorum ki üstte arkadan patikayla suyun gözüne gidecek. Oraya doğru gidelim. Bunu kesmeyelim. Şöyle bir şey yapalım. Dön geri. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun ama abone olun ya. Abone olmak lazım. Vallahi her yerde abone arıyoruz bakalım. Bugün Zeyve'de yeni aboneler bulacak mıyız? 800'ü geçtik. Hedef 1000. 1000 aboneye geçip artık herkesi rahatsız etmekten uzak duracağız. Çünkü abone kasmaktan kasım kasım kasıldık. O ortam çok güzel ya. Şöyle hemen sizi diğer tarafa bağlıyorum. Zeyve zeyve yapan suyun kaynağına doğru geldik. Hakikaten çok ilginç. Böyle etrafta hiçbir şey yok. Ve bir anda müthiş bir su çıkıyor. Yukarıdan baktığınızda böyle bir yer tahmin etmezsiniz. Şu anda suyun kaynağı bile çok belli belirsiz. Yani şöyle bakın. Kaynak nerede? Yok gibi.
Bu erik böyle satılan bir erik. Kışın kuru. Şimdi satılır. Kışın nereye satılır?
Düzensiz be, zepse satışları düzensiz ya. Ya o kadar emek çekmiyorum.
Şey, baba ne kadar?
Afiyet olsun.
He, benim oğlanlar
İlk defa görüyorum.
Buyurun.
YouTube'u geri yükledin mi sen?
Evet.
Google'dan mı giriyorsun?
Şey, orada Chrome'da.
Tamam. Ha, tamam, Google'dan giriyorum.
Şöyle bak. Buldun mu?
Ha, şu değil mi?
Aynen. Takip edersin. Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Son.